Ya birader, sana kötü bir haberim var ya. Ben galiba hemoroid olmuşum kanka. Halk dilinde basur. Birader, senden bir ricam var. Allah'ını seversen bu kremi o bölgeye sürmen lazım. Ben yetişemiyorum ya.
Şaka yapıyorsun abi.
Hakikaten yapmıyorum, çok ciddiyim birader.
Sürmem konusunu kastetmiştim kanka.
Ya kanka ulaşamıyorum diyorum ya.
La havle ve la kuvvet ya.
Yani şu bir dakika dur, tam noktayı bulman lazım kanka. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Hocam böyle nasıl?
Ha, çok güzel Hafız, çok güzel.
Şimdi nasıl?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, tamam, devam et bak, harikasın.
Yumuşamış mıdır?
Sen ne diyorsun oğlum? Keşkül gibi oldum lan. Aa, dur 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 Cem, çok acıyor. Allah'ını seversen çok acıyor kanka, yavaş ya.
Dur abi dur. Dur kanka ya, acımadan olmaz herhalde bu işler. Şimdi nasıl?
Tamam bak bak bak, bu hareket çok güzel kanka. Devam et kanka, bak bak. Çok güzel bak, of.
Ama becerdim galiba ha?
Becermek ne demek kanka, tam 12'den vurdum be. Bebeğimsin be.
Bana bebeğim deme abi. Bana bebeğim deme. Hele bu pozisyonda hiç deme yani. Uzun zaman oldu. Betül'ü böyle görmeyeli.
Betül'ü böyle görmedim ben. Oğlum bu pozisyondan televizyon ters gözüküyor lan.
Dur hallederim ben, dur.
Ay. Oh. Cem biraz acele et, kurumaması lazım kanka. O kadar iyi geldi ki bak, bırakınca acı geldi ha. Şişt, Cem. Acele et bebeğim.